Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Seven Deadly Sins Grand Cross videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Derieri çekilişi yapacağım. Bildiğiniz gibi Lostvayne Meliodas 6. ay kutlamasıyla geliyor olacak birkaç hafta içerisinde. Dolayısıyla PvP'den gelecek yaklaşık 65 tane elmasım var ve burada da gördüğünüz gibi 1040'a yakın elmasım var. Dolayısıyla yaklaşık bir tam seri 10 tane çekiliş yapabileceğim. Onun üzerine bakalım Derieri'yi çekebilecek miyim? Hadi videoya girelim. Evet, öncelikle Derieri'yi kimler çekmeli ya da kimler çekebilir bundan bahsedeyim. Derieri öncelikle oyunda uzun bir süre en çok hasar verici karakter olarak kalacak. Çünkü pasifinden gelen kendisi üzerine uyguladığı saldırı buff'ı yüzünden çok yüksek hasarlara kadar çıkabiliyor. Dolayısıyla Derieri'yi eğer elinizde iyi hasar veren bir karakter yoksa ve bedava bir oyuncuysanız ve 900 üzeri elmas toplayabildiyseniz Lostvayne Meliodas için çekebileceğinizi düşünüyorum. Dolayısıyla elinizde Escanor varsa, yeşil Escanor ya da yeşil Jericho varsa yine oyunda hasar vermek için kullanabileceğiniz karakterler arasında ama maalesef Derrieri'nin pasifinden gelen etkisinden kaynaklı olarak verdiği hasar Derrieri'nin yanına bile yaklaşamıyor. Dolayısıyla Final Boss Battle'larda, çeşitli maçlarda, çeşitli oyun içerisindeki PvP dışındaki maçlarda da Derrieri'nin verdiği hasardan faydalanabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle Banner'ın içerisindeki diğer karakterlere bakacak olursak bildiğiniz gibi iki tane Derieri var. Burada kırmızı olanı çekmek istiyoruz. Çünkü bize şu an PvP metasında en çok fayda sağlayacak Derieri kırmızı olan. Onun dışında diğer karakterler açıkçası bu banner'da çok iç açıcı karakterler değil. Ben de Deldiri olmadığı için Deldiri çekmek isterim. Onun dışında Death Pierce kopyanız yoksa bir tane pasifinden gelen buff sayesinde bir tane olmasını tercih edebilirsiniz. Onun dışındaki karakterler arkadaşlar, eğer Helbram'iniz yoksa Helbram olabilir. Arthur'unuzu 6'da 6 yapmadıysanız belki Arthur olabilir. Onun dışındaki karakterler oldukça kolay toplanabilen karakterler. Dolayısıyla çok iyi bir banner değil. Dolayısıyla elmasınız Lostvayne'e 800-900 civarı kalmayacaksa ya da Derrieri'i çok sevmediğiniz bir karakterse ve PvP maçlarında kullanmayı düşünmüyorsanız bence bu banner'ı atlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi karar sizin. Benim çekmemin sebebi hem oyunda çok yüksek hasar veren karakterlerden bir tanesi olması ki uzun bir süre boyunca en yüksek hasar veren karakter olarak kalacak. İkincisi ise yaklaşık 900 tane zaten elması geçtim. Dolayısıyla şu an elimde ekstra bir 140 tane var. 2 hafta içerisinde PvP'den de bir 60 civarı geleceği için yaklaşık bir tam çekim, yani toplam şuradaki barı gördüğünüz tamamlayabileceğiz. Ve oradan da bir tane garanti SSR çekebileceğiz. Şimdi çekilişe başlayalım. Umarım Derrieri'yi, kırmızı Derrieri'yi çıkarma şansım olacak.
Bu banner'da zaten bildiğiniz gibi başka bir Seven Deadly Sins karakteri yok. Dolayısıyla çıkarabileceğiniz en iyi karakterlerden bir tanesi Lizler olabilir. Dediğim gibi Deldry olabilir elinizde bir kopyası yoksa ya da Death Pierce olabilir. Şimdi burada maalesef geriye savrulduk. Bu elimizde demek ki bir garanti bir şey olmadığı anlamına geliyor. O yüzden bu çekilişi atlayalım. Evet, ilkinde şansımız yaver gitmedi. İkincisine geçelim. Yaklaşık bir 900'e kadar ineceğim. Belki bir yani toplam bir 10 tane yapmayı düşünüyorum. Şimdi bakalım. Henüz gene garanti bir animasyon yok. Geriye savrulduk. Demek ki garanti gelmeyeceği anlamına geliyor SSR'ın. İkincisinde de şansımız yaver gitmedi. Üçüncüsüne bakalım. Evet, gene bir garanti animasyon görmüyorum. Henüz geriye savrulmadık. Hala şansımız devam ediyor. Evet, bakalım şimdi eğer gökkuşağı yazı gelirse ki gelmedi. Şu an çok büyük ihtimalle bir SSR gelmemiş olması lazım. Zaten burada yenildik. Dolayısıyla SSR olmadığını da anlamış oluyoruz. Evet, sanırım 4 tane çektik. Şimdi diğerine geçelim. Ya da 5 taneydi sanırım. Yani bir seriyi tam olarak tamamlayacağım. En azından oradan bir tane garanti SSR çekebiliriz. Evet, gene geriye savrulduk. Demek ki gene bir SSR karakter gelmedi. Oldukça şanssız gidiyorum. Benim genelde zaten bu çekilişlerdeki şansım çok düşük arkadaşlar. O yüzden şaşırtıcı değil. Bakalım belki şu an bunda bir şansımız döner mi? Hala bir garanti animasyon yok. Ve gene geriye savrulduk. Gördüğünüz gibi gene bir şey gelmedi. Şimdi son bir garanti SSR çekeceğim. Derieri gelmesi gerçekten çok düşük bir ihtimal. Eğer gelirse çok şaşırırım. Bakalım ne gelecek. Evet, Escanor animasyonu yok. Demek ki bir tane SSR'ımız var şu an. Evet, counter'ladık. Zaten bu noktada garanti olduğunu biliyoruz. Bakalım ne gelecek. Evet, bir tane SSR'ımız var beklediğimiz üzere. Sanırım sonuncusu olması lazım. Şuradan geçelim. Bu 4 olması lazım.
7'deyiz. 8. Marmas dolu bir çekiliş. 9, 10. Sanırım bundan sonraki olması lazım. Evet, bakalım ne geldi. Ve Arthur geldi tabii ki, elimizde fazlasıyla kopyası olan bir karakter. Önemli değil. Yani dediğim gibi arkadaşlar zaten sadece bir tur çekiliş yapacaktım. Maalesef düşüremedim. Dolayısıyla sizin umarım şansınız daha yaver gider. Benimki açıkçası bu tarz bannerlarda özellikle şansım çok kötü oluyor. Daha çok işte step up bannerlar vesairelerde biraz daha şansım yüksek oluyor. Nedense ya da bilmiyorum, o şekilde kendimi şartlandırdığım için olabilir. Dolayısıyla burada çekmek isteyeceğiniz kırmızı Derriere tekrardan söylüyorum. Death Pierce eğer kopyası yoksa, Helbram ve onun dışında açıkçası diğer karakterleri oldukça kolay. Zaten çoğu coin shop'ta olan karakterler, çıkarma şansınız var. Daha fazla ilerlemeyeceğim arkadaşlar çünkü ya da aslında biraz daha ilerleyelim. Bir seri daha yapalım mı? Hadi bir seri daha yapalım. Çünkü yaklaşık 120 tane gelmesi lazım bana PvP'den 2 hafta içerisinde. Dolayısıyla 900'e yaklaşıyor gene. Dolayısıyla bir tur daha devam edelim bakalım. Bu sefer şansımız dönecek mi? Sanırım geriye savrulmadık. Yok, daha savrulmadık. Güzel. Şansımız devam ediyor. Evet, sanırım garanti bir şey yok diye görüyorum ama evet. Zaten sarı ışık geldiği için oradan anlayabiliyoruz. Gene ilkinde bir şey gelmedi. Oldukça şanssız gidiyorum arkadaşlar. Sadece garantili olan SSR'da bir tane getirebildim. Bakalım şimdi. Güzel bir gökyüzü var. Yaratığın gözleri parladı. Oo, full counter süper. Demek ki bir tane garanti SSR'ımız var şu an. Umuyorum Derrieri'dir. Ama olmaya da bilir tabii. En azından Deldry olsun. Çünkü elimde Deldry'nin kopyası yok ve reverse stage'lerde lazım olacak. O yüzden bir tane kopyasını açıkçası istiyorum. Bakalım. Evet, sanırım 8. ya da 9. olması lazım. 2, 3, 4, 5. Bakalım şimdi. 6, 7. Bundan sonraki sanırım.
Ya, bundan sonraki olması lazım, evet. Evet, bakalım ne geldi. Ve Derrieri'yi çektik sanırım ama yeşil olan. Evet, <laughs> maalesef istemediğim Derieri geldi. Olsun, en azından bir tanesini çekmiş olduk. Bir tur daha garanti olana kadar devam edeceğim arkadaşlar. Bir bakalım, belki şansımız döner. Şimdi kaçtayız? Bir tur daha devam edelim bakalım. Evet, büyük ihtimalle hedeflediğim elmas sayısının altına ineceğim gibi duruyor Lostvayne için ama daha savrulmadık. Bakalım şansımız devam ediyor. Sanırım bir şey gelmedi diye düşünüyorum ama evet. Şuradan anlayacağız. Evet, bir şey gelmedi. Şimdi kaçtayız? 760. Biraz daha devam edelim. Evet, yine bir garanti animasyon yok. Sanırım gene boş çekmiş olabiliriz. Bakalım. Geriye savrulduk. Aynen boş çektik. Evet, gene bir Lostvayne Meli animasyonu var. Sanırım garanti olanlardan bir tanesi olması lazım. Bakalım şimdi. Garanti bir şey var mı? Evet. Şu an bir tane SSR çektik diye düşünüyorum. Zaten yendiğimiz için bir tane garanti olduğu anlamına geliyor. Ama sanırım gizli. Dolayısıyla bunu tek tek beklesek mi? Ya da atlayalım direkt. Şuradan bakalım. Mavi Liz geldi. Mavi Liz'im yoktu. Açıkçası iki tane elimde olmayan karakteri çektim. Fena değil. Ama şunu bir tamamlamak istiyorum. Açıkçası hedeflediğim elmasın biraz altına ineceğim. Ama o barı tamamlamak istiyorum. Çünkü o kadar ilerledikten sonra garanti bir tane çekelim. Hala savrulmadık. Evet, sanırım yine bir boş çektik diye tahmin ediyorum. Evet. Zaten yenildik. Son iki çekiliş sanırım. Bir tane daha yapalım. Tabi aralarda SSR geldiği zaman barınız dolmuyor. O yüzden beklediğimden biraz daha fazla çekmiş oldum böylece. Evet, yine yenilmedik. Hala şansımız devam ediyor.
Evet ama sanırım bu da boş geldi gibi düşünüyorum. Evet, zaten bizi yendi. Evet, şimdi son çekilişe bakalım. Son bir şansımıza bakalım, düşürebilecek miyiz? Garanti çekiliş. Yani toplam sanırım bir 400 civarı elmas harcamış olduk böylece. Sanırım 300 harcayacaktım. Yani bir 150 civarı fazla harcadım. Evet, bakalım şimdi. Derieri geldi mi? Sanıyorum ki Arthur gibi hissediyorum ama bakalım. Uğursuzluk getirmeyeyim, belki gelmiştir. Evet, ortada patladı. Yenemedik ama bir tane garanti elimizde var ve ilki sanıyorum. İlki değilse sonuncusu o zaman. Sonuncuya kadar gideceğiz. 4, şöyle 5, Jude geldi. 6 Weinhard, Simon 7, Slater 8, Marmas 9, Arden 10. Sanırım bu ya da sonraki. Evet, bu. Evet, Helbram geldi. İnşallah kırmızı olandır. Güzel. Kırmızı olan geldi. Zaten bende bir kopyası vardı ama bir tane daha kopyasını hayır demem açıkçası. Ultimate'ını yükselteceğimiz için. Güzel. Derrière'i çekemedik. Önemli değil arkadaşlar. Bir tane kopyayı çekebildim. Sanırım Coin Shop'a gelecek olan olması lazım. Yeşili çektik. Dolayısıyla yani aslında elimde olmayan iki tane karakteri çekmiş oldum. Bir tane de kopyası hani işime yarayabilecek bir karakteri aldım, Helbram. Fena değil. Yani çok başarısız bir çekiliş oldu diyemem ama tabii ki kırmızıyı çekmeyi isterdim. Umarım sizin şansınız daha yaver gider. Dediğim gibi arkadaşlar, gaza gelip devam etmeyin. Ben burada bırakıyorum. Çünkü yaklaşık bir işte 60-70 civarı, bir de eventlerden de gelecek olan elmaslarla bir 800-900 civarına ulaşacağım. O yüzden burada bilerek bıraktım. Çünkü Derieri, kırmızı Derieri arkadaşlar PvP'de şu an gelen maçların hiçbir tanesi de beni yenemedi. Sebebi ise Helbram gibi takımlarda, King Bram gibi takımlarda Derrière'nin ultimate'ını çok kolaylıkla onu taşlaştırarak yok edebiliyorsunuz. Dolayısıyla Derrière'nin kendine ikinci, yani saldırıları geçiştirmeyi sağlayan buff'ı siz onu engelleyebilir. Ama o durumda da ben Helbram'in ultimate'ını kullanıyorum. Gene üstündeki tüm buff'ları kaldırıyorum. Tüm rakiplerin. Dolayısıyla çok açıkçası benim karşımda King Bram takımının karşısında pek duramadı. Ama karşıma gelen oyunculardan da kaynaklı olabilir. Eğer sevdiğiniz bir karakterse ve elmasınız varsa deneyebilirsiniz. Sonuçta Lostvayne'le Derieri arasında başka çıkacak bir banner olmayacak. Sonrasında da Liz'e yeteri kadar biriktirme fırsatımız olacaktır.
Bu şekilde arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Onun dışında zaten Final Boss Savaşı için ayrı bir video çekiyor olacağım. Onunla ilgili şu an denemelerim devam ediyor. Varsa sorunuz, yorumunuz videonun altına bırakmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.